100 tane okçu 26 tane duvar kırıcıyla köy binası 16 üşüyen sosyopat. Öncelikle bir tarafı kraliçesini koyuyor. Bir diğer tarafı koruyucuyla birlikte meleklerini atıyor. Daha sonrasında ise koruyucunun yeteneğini direkt aktif ediyor. Alev topuyla birlikte koskoca bir bölgeye iki tane depremle birlikte dümdüz ediyor abi. Bir sonraki aşamada monolitlerin ve X sayıların olduğu bölgeye ise şimşekli ve depremlerini atıyor. Sat komandosu olan buz golemle birlikte kralını gönderiyor. Savaş içerisinde çok iş yapıyor abi. Hemen arkasına duvar kırıcılar geliyor. Barbar kralın yeteneği geliyor. Kraliçelerin yeteneği geliyor. Bir bölümü sadece iki kahraman, bir bölümü sadece koruyucu dedemiz sahipleniyor abi. Kurban Bayramı geldiğinden dolayı dedem buff'lı çalışıyor bu savaşta. Daha sonra artık kraliyet şampiyonuyla birlikte koruyucu savaşa dahil oluyor. Hemen destek olarak okçularımız seriliyor abi aşağı kısma. En son olarak Zeppelin'i gönderiyor. Zeppelin'le birlikte belediye binasını alıyor. Belediye binasına bir tane öfke atıyor. En son olarak yukarıda kalan bir inşaatçının başına da 20 tane okçu atıyor. Adam zaten 100 tane okçuyla 3 atıyor. Onu da hepsini kullanmıyor. 40 tanesini cebimize koyuyor abi. Milletin götünün titrediği sümüklü böcek haricinde oynadığındaysa hiçbir türlü 3 atamadı. Köylerde okçuyla barbarla 3 atan bu kardeşlerim Klaus'un amcasının oğludur abi.